Bir maddenin elektrik direncinin belirli bir sıcaklığın altında tamamen yok olmasıdır. Direncin yok olması arkadaşlar, akımla direnç ters orantılı biliyorsunuz. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre sabit bir gerilim altında direncimiz azalırsa akımımız artar. Akımın artması arkadaşlar iletimin çok olması, yani bu süper iletkenler anlamına geliyor. Direnç sıfıra yaklaştıkça akım maksimuma yani sonsuza ulaşır. O halde demek ki burada buna göre maddenin yukarıda tanımlanan özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğu için süper iletkenlik yapısından bahsediliyor. O halde cevabımız A seçeneği doğru olmalı. Süper iletken bir maddenin direncinin sıcaklığa bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar normalde maddenin cinsine bağlı olarak onun süper iletkenlik ve süper iletken olmama durumu var. Normalde süper iletken olamayacak malzemeler için konuştuğumuzda direnç yapısı sıcaklıkla bu şekilde değişiyor bakın. Normalde şu şekilde bir değişim söz konusu ama süper iletken malzemelere baktığımızda ise o belli bir sıcaklık değerinin altına indiğimizde o sıcak değerin altında direnç sıfırlanıyor. Sıfırlandığı için arkadaşlar şöyle bir sıcaklık direnç grafiği karşımıza çıkıyor. Bilgi içerikli bir soru olmuş arkadaşlar. Cevabımız bundan dolayı C seçeneği doğru olmalı deriz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri süper iletken maddelere aittir? 1. Kritik sıcaklık değerinin altına kadar soğutulduklarında elektrik dirençlerinin yok olması, yani direncinin sıfırlanması, zaten akımının çok sonsuza doğru yaklaşması, yani maksimum değere ulaşması süper iletken bir durum sergilemesini sağlıyor. Ve kritik sıcaklık değerinin altına indiğimizde bu gerçekleşiyor. Bu birincisi doğrudur. 2. Kritik sıcaklık değerinin altına inen mükemmel diamanyetik özellik gösteren dış manyetik alanı tümüyle dışarılaması bu sayede arkadaşlar süper iletkenlik özelliği göstermesini sağlıyor. Onun için cevap 2 de arkadaşlar süper iletkenlere ait. 3. Normal durumda elektrik akımını iletmemesi. Hayır, süper iletkenler normal hallerinde de durumlarında da elektriği iletiyorlar. Yani iletken bir yapıdalar bunlar ama süper iletiyorlar. Çünkü o kritik sıcaklığın altına indiğimizde direnci sıfırlanıyor. Rağmen diyor ısı, ışık, manyetik etki ve elektrik gerilim gibi dış etkenler ile iletken duruma geçmesi. Bunlar arkadaşlar yarı iletken malzemelere ait özellikleri sıralamış. Süper iletkene ait bir özellik değildir bu. Onun için cevabımız 1 ve 2, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Süper iletkenlik günlük yaşantımızda bazı teknolojik araçların geliştirilmesini sağlamıştır. Buna göre 1-2-3 nolu teknolojik araçlardan hangilerinin yapısında süper iletken malzemeler bulunmaktadır? Şimdi maglev trenleri, evet maglev trenleri de süper iletken malzemeler kullanılıyor. Yani yine burada mıknatıs, yani manyetik özellikten yararlanılmış. Hem akımın yüksek olması süper iletken sayesinde sağlanmış. Diğer trenlere göre daha böyle verimli bir düzenek kurulmuş, yapı kurulmuş. Evet, burada süper iletken malzemeler kullanılmış. Yine arkadaşlar MR cihazlarında da yine parçacık hızlandırıcı dediğimiz CERN'de, yani İsviçre'nin Cenevre kentinde yerin 100 metre altında atom altı parçacıkları çarpıştırıyorlar. Yeni alt parçacıklara ulaşmaya çalışıyorlar. İşte burada parçacık hızlandırıcılarda da şu türbinlerin içerisinde kullanılan iletkenler süper iletken malzemeler. Çünkü buradaki elektronlar veya atom altı parçacıklar çok yüksek hızlara çok büyük enerjiyle ulaşmaları gerekiyor. Tabi burada enerji kaybının az olması için de süper iletken malzeme kullanılmış oluyor. Yani bunların hepsinde arkadaşlar süper iletken malzemeler kullanılmış. Cevabımız E seçeneğidir. Dış manyetik alanın süper iletken madde tarafından dışlanması Meissner olayı olarak bilinmektedir. Bu dışlama dış manyetik alan çizgilerini süper iletkenin yüzeyinde birbirlerine daha yakın hale getirerek süper iletken maddeden uzaklaştırır. X ve Y maddelerin dış manyetik alanla etkileşimi şekildeki gibi verilmiş. Buna göre yargıların hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar zaten burada manyetik alanın dışlamasını ifade ettiği için bunun bir süper iletken olduğunu, bu süper bir iletken arkadaşlar, bu normal bir iletken. Bu da normal bir iletken diyeceğiz. Buna göre 1. X normal bir iletkendir. Evet. 2. X sıcaklığı kritik sıcaklığı değerinin üzerinde olan süper bir iletkendir. Evet, manyetik alanın dışlamasından dolayı doğru. Y normal bir iletkendir. Hayır, Y süper iletken. Cevabımız 1 ve 2, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Bir X maddesine ait direnç sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre X maddesinin sıcaklığı 0T aralığında iken yargılarından hangileri doğrudur? Bakın 0T aralığına dikkat edin arkadaşlar. Direncin 0 olduğu bir aralık. Bu X maddesi o zaman nasıl bir madde? Süper iletken bir madde arkadaşlar. Yoksa diğer maddelerde sıcaklık direnç grafiği bu şekilde oluyordu. Bu süper iletken olduğu için kritik sıcaklığın altındaki sıcaklarda süper iletkenlik vazifesi görüyor. Yani direnci sıfıra kadar iniyor yaklaşık olarak. 1. Dış manyetik alana karşı itme kuvveti uygular. Evet, süper iletkenler dış manyetik alana karşı dışlama ilkesi uygular. Doğru. 2. Enerji taşınmasında tasarruf sağlarlar. Evet, süper iletkenler dirençleri az olduğu için ısınmaları az gerçekleşiyor ve enerji tasarrufu sağlamış oluyorlar taşınma sırasında enerji kayıpları az olduğu için. 3. Elektrik akımına karşı direnç göstermezler. Neredeyse sıfıra yakın olduğu için sıfır kabul ediyor. Direnç özelliği göstermezler. Bu bilgi de doğru. Cevap bundan dolayı E seçeneği, yani hepsi doğrudur diyeceğiz. Civa belirli bir sıcaklık değerinin altında süper iletkenlik özelliği kazanabilir ancak altın süper iletkenlik olamayan bir maddedir. Baktığımızda süper iletken olan hangisi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi L. L belli bir sıcaklık, yani kritik sıcaklığa ulaştığında süper iletkenlik konumuna geçmiş. O zaman L dediğimiz cıvadır arkadaşlar. Bunun cıva olması gerekiyor.
K ise süper iletken dediğimiz bakın süper iletken altın bir süper iletken olamıyormuş. Baktığımızda süper iletken konumuna geçmemiş, yani direnci sıfırlanmamış. Demek ki K bir altınmış arkadaşlar diyebiliriz. Buna göre 1. K altın olabilir. Doğru. L cıva olabilir. Evet, burada süper iletkenlik pozisyona geçmiş. Doğru. T kritik sıcaklıktır. Evet, L için yani cıva için kritik sıcaklığa ulaştığı anda direnci sıfırlanıyor. Bu da doğrudur. Yani hepsi doğru. Cevap E seçeneği doğru olmalı deriz. Aşağıdakilerden hangisi süper iletkenlerin kullanıldığı teknolojik araçlardan değildir? Maglev trenlerinde arkadaşlar süper iletken malzemeler kullanılıyor. Normal elektrikli trenlere göre bu manyetik alandan yararlanıyor ve enerji tasarrufu sağlıyor. Yüksek akıma ihtiyaç var. Yüksek hızlarla hareketli için maglev trenleri arkadaşlar. Orada süper iletkenler kullanılıyor. LED ekranlarda light emitting diode dediğimiz arkadaşlar buradaki diyot elektronik devre elemanı oluyor ve bu arkadaşlar süper iletken değil, hatta yarı iletken malzemelerden yapıldığı için light emitting diyotlar bunlar elektronik temelini oluşturuyorlar. Bunlar süper iletken değil arkadaşlar, yarı iletken malzemelerden yapılır. O halde cevap B seçeneği. Diğerlerinde yine parçacık hızlandırıcılarda süper iletkenler, manyetik güç depolama cihazlarında süper iletkenler, yine MR cihazlarında da arkadaşlar manyetik rezonans dediğimiz cihazlarda da radyo dalgalarının kullanıldığı cihazlarda da ne kullanılıyor? Süper iletken malzeme kullanılıyor deriz. Süper iletkenlikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Her metal belirli bir sıcaklık değerinin altında süper iletkenlik özelliği kazanabilir. Her iletken süper iletkenlik özelliği göstermeyebilir arkadaşlar. Kritik sıcaklığın altına indiğimizde bütün iletkenler süper iletkenlik özelliği gösterecek diye bir şart yok. Onun için birinci ifade yanlıştır. 2. Süper iletkenler günümüzde ulaşım, tıp, enerji depolama gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bu doğru arkadaşlar. Oda sıcaklığında süper iletkenlik özelliği kazanabilen maddeler vardır. Belirli bir sıcaklık değerinin altında bu düşük sıcaklıklarda gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu ana kadar oda sıcaklığında süper iletkenlik özelliği kazanan bir madde arkadaşlar tespit edilmemiş. Onun için cevabımız yalnız 2 yani B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri süper iletkenlik durumundaki bir maddenin sağlamış olduğu avantajlardandır? 1. Akıma karşı zorluk gösterir. Süper iletkenler kritik sıcaklık değerinin altında sıfır direnç özelliği gösterir arkadaşlar. Yani akıma karşı zorluk göstermez. Bu yanlış. Isı kaybını azaltır. Evet, direnci çok olan malzemelerde ısı enerjisine dönüşüm fazladır arkadaşlar. Direnci azsa yani sıfıra yakın oluyordu süper iletkenliği ve sıfır kabul ediyordu. Onun için direnci olmadığından dolayı ısı kaybını azaltır bilgisi doğrudur. Enerji tasarruf sağlarlar. Evet, ısıya kayıp az olduğundan dolayı enerji tasarruf sağlarlar arkadaşlar. Bu da doğru bir madde. O halde 2 ve 3 yani cevap E seçeneği olmalı.
Süper iletkenlik özelliği olan bazı element veya alaşımların kritik sıcaklık değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dikkat ederseniz kritik sıcaklık değerlerimiz arkadaşlar çok düşük. Kelvin cinsinden yazıldığı için Celsius ile Kelvin arasındaki değişimi ısı sıcaklık konusunu hatırlayın arkadaşlar. C bölü 100 eşittir Kelvin eksi 273 bölü 100 şeklinde yazdığımızda yüzler gidince Celsius cinsinden bakın Kelvin eksi 273 dediğimizde yani bunlardan 273'ü çıkaracağız. O zaman bayağı bir eksi sıcaklık olmuş oluyor. Eksi 250'nin altında sıcaklık değerleri ulaşmış oluyoruz yaklaşık olarak arkadaşlar. Burada Celsius cinsinden buna göre 1. Oda sıcaklığında süper iletken olabilen maddeler vardır. Oda sıcaklığı 25 santigrat derece arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak eksi 250'lerden bahsediyoruz. Eksi 250'nin altındaki düşük sıcaklıklardan bahsediyoruz. O halde birinci yargı yanlıştır. Kritik sıcaklık değeri süper iletkenler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, gördüğünüz gibi her elementin farklı bir kritik sıcaklık değeri var arkadaşlar. Burada süper iletken malzeme olabilecek malzemelerden bahsediyoruz. Bu maddeler için ayırt edici bir özelliktir. 3. Düşük kritik sıcaklık değerleri süper iletkenlerin teknolojideki kullanımını kısıtlar. Tabii o sıcaklık değerini sonuçta getirmemiz gerekiyor böyle bir özellik sergileyebilmemiz için. Onun için de teknolojinin de biraz kullanım alanını daraltıyor. Bu da ifade doğrudur. Cevap 2 ve 3, yani D seçeneği doğru olmalı deriz.